Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, şöyle bir hikaye anlatılır. Günün birinde adamın birisi atıyla çölde gezerken yerde yatan bir adamla karşılaşıyor. Bakıyor ki adam nefes alıyor, hemen gidip bir su alıyor, ona yardım edecek. Arkasını dönünce yerde yatan adam hemen o adamın atına binip uzaklaşıyor. Hırsız kaçarken arkasına bakıyor, bu adam bağırmıyor, çağırmıyor, atımı geri getir demiyor. Ama yerinde oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Hırsız da merak ediyor, geri dönüyor. Ey adam diyor, senin atını çaldığım için mi bu kadar ağlıyorsun? Adam da diyor ki ben bunun için ağlamıyorum dedi. Elbette ki zoruma gitti sen atımı çaldın. Lakin diyor ben şundan dolayı ağlıyorum. Yarın bu haber insanlar arasında yayılır da senin nasıl bir hileyle benim atımı alıp çaldığını öğrenirlerse yarın çölde yürüyecekleri, gezecekleri zaman gerçek ihtiyaç sahibi insanlara kimse yardım etmeyecek diye ağlıyorum, üzülüyorum dedi. Kardeşlerim, İzmir'de çoğunuz görmüşsünüzdür. Taksici bir abimiz gece bir genç üşümesin diye arabasına alıyor, gideceği yere bırakıyor. Tam inerken bu genç 3 tane kurşunla bu abimizi öldürüyor. Ondan sonra da iniyor, adamı gasp ediyor, parasını alıyor, sonra tokat atıyor ve şöyle diyor böyle alay edercesine, demek ki her insana inanmayacaksın, her insana güvenmeyeceksin diyor. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle öncelikle bu abimize rahmet eylesin. Bu katil sadece o abiye 3 kurşun sıkmadı. Aynı zamanda insanların umuduna, güvenine, iyilik yapmamasına engel olup kurşun sıktı kardeşlerim. Bunun gibileri insanlar arasında güvenin, iyiliğin yitirilmesine sebep oluyorlar. Ve kardeşlerim, özellikle bu videoyu yapmamın bir diğer sebebi de subhanallah, bazı insanlar hala bazı meseleleri anlamak istemiyorlar. Gerçeği görmek istemiyorlar. Bu haberle ilgili paylaşımlara, yorumlara baktım. Kimisi işte diyor ki idam gelsin. Kimisi de Twitter'da gördüğüm ırkçı olan bir kesim var biliyorsunuz. Katil Kürt birisi olduğu için meseleyi Kürtlüğe getirmişler. Bu konuyla ilgili özellikle konuşmak istiyorum. Sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kardeşlerim, bunlar şimdi idam istiyorlar ve idam isteyenler arasında bakıyorum ki şeriata karşı olan, Allah'ın hükümlerini istemeyen, hatta ateisti bile istiyor, deisti bile istiyor. Diyor ki idam gelsin. Kardeşlerim, idam şu şekilde ancak gelsin. Öncelikle idam eğer ki beşeri bir sistemde, adil olmayan bir sistemde uygulanırsa o idam rahmet değil, vahşet olur. Gerçek bir suçluyu idam edene kadar belki iftiralarla binlerce suçsuz insan idam edilebilir. Güç kimin eline geçerse, kim hükümeti eline alırsa, kim devletin başına gelirse sevmediği, farklı fikirde olan, onları hatta eleştiren, onlarla aynı görüşü paylaşmayan, onların karşısına dikilen kimseleri bile idam edebilirler. Bundan dolayı genel bir idamın zaten hiç gelmemesi gerekiyor böyle bir sistemde. Çünkü Adil bir sistem değil, beşeri bir sistemdir. Güç kimin eline geçerse kendisi kendi nefsine göre bu hükmü uygulayacaktır kardeşlerim. Ancak Allah'ın şeriatıyla bu ölümler durdurulabilir. Ancak Allah'ın şeriatı tümüyle hükmedilirse, bütün kaidelerine, kurallarına göre gidilirse kardeşlerim bu adam öldürmeler Allah'ın izniyle azalacaktır. Azalacaktır. Bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumul kısasu fil katla diyor. Kısas sizin üzerinize diyor gerekli kılındı diyor ey iman edenler. Ve Allah diyor ki el hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel unsa bil unsa diyor. Hüre karşı hür, köleye karşı köle, kadına karşı kadın kardeşlerim. Eğer ki haksız yere birileri birini öldürürse o zaman kısas da uygulanabilir. Ancak dediğim gibi beşeri sistemde bu uygulanamaz. Çünkü beşeri sistem mesela birisi birisini öldürse diyecek ki tamam hemen biz de onu öldürelim. Ama şeriatta böyle değildir. Şeriatta maktulun tarafına sorulur. Siz bu adama kısas uygulansın istiyor musunuz? Yahut da bağışlıyor musunuz? Veyahut da diyet istiyor musunuz? Bu şekilde seçenekler sunulur. Belki maktulun tarafı der ki Allah belasını versin. Biz onu Allah'a havale ettik. Katil, biz öldürülmesini istemiyoruz. Bağışlayabilir. Ayetin devamında Allah böyle diyor. Ya da isterse diyet alabilir. Ama beşeri sistemde uygulanırsa o zaman bu şartlara yer vermez. Direkt istedikleri şekilde insanları öldürürler. Bu da adil olan bir sistem olmaz kardeşlerim. Ve Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتُ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Umulur ki siz bu hükmü kanunlarınızda uygularsınız da kendinizi korursunuz. Bakın لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ dedi Allah. Kendinizi ancak bu hükümle canınızı, malınızı, ailenizi koruyabilirsiniz. Kısas olursa, kardeşlerim kısasa kısas büyük bir şeydir. Bakın Allah özellikle dedi ki sizin için hayat vardır, yaşam vardır. Şimdi kısas olmadığı için birileri sevmediği, hoşuna gitmediği birilerini rahatlıkla öldürebiliyor. Adam şu düşüncede. Ben diyor zaten öldürülmeyeceğim. Hapse gireceğim. Orada diyor paşa paşa yemeğimi de getirecekler. Adam gibi erkek gibi de yatarım diyor. Bir de böyle delikanlı oluyorlar zaten. Hapse girip çıktıkları zaman hemen kader mahkumu. Böyle sözler söylüyorlar. Ondan sonra diyor paşa paşa yemeğimi verirler. Aa bir de diyor genel bir af da çıkar. Tamamdır diyor benim iş tamam. Veyahut da bir dayısı varsa, akrabası varsa cezası da hafiflenir. Tamamdır diyor. Ben diyor giderim işte şu sevmediğim kişiyi rahatlıkla öldürürüm diyor. Ama şeriat olsa, Allah'ın hükmü uygulansa bu adam birisini öldüreceği zaman 1000 defa, milyon defa düşünür. Ben bunu öldürürsem ben de öldürüleceğim. Kısas uygulanacak. Ben ne yapacağım? Benim canım da tatlıdır der. Bu adam gidip de bunu kolay bir şekilde yapamaz kardeşlerim. İşte Allah dedi kısasta, Allah'ın hükümlerinde, şeriatta sizin için bir hayat vardır. İşte bu böyle bakıyorum. Kendine çağdaş diyen gazeteciler, Allah'ın şeriatına karşı gelenler diyor ki idam gelsin. Bu adam ağır bir şekilde cezalandırılsın diyor.
Ancak bu şeriat sisteminde olur. Şeriatı siz bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz. Şeriatı böyle kafir gazetecilerden, ünlülerden, fenomenlerden öğreniyorlar, algı oluşturuyorlar. Şeriatı gerçek manasıyla bilseler ben eminim ki karşı gelen çok az kişi olur. Ama bilmiyorlar. Özellikle şeriatla ilgili bir videomuz var. Onu mutlaka izlemenizi de tavsiye ederim. O zaman şeriatı bilirsiniz. Allah diyor: ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Ey Muhammed, biz sana bir şeriat, bir kanun, bir yol gönderdik diyor. Allah'ın sana göndermiş olduğu o şeriata, o yasaya göre uy. Sakın o bilmeyenlerin, akılsızların heva ve hevesine göre kanun yapanların peşinden gitme diyor. Şeriat Kur'an demektir. Şeriatı inkar eden kişi de küfre girmiş olur. Bunu da bu şekilde bilelim. İşte siz tecavüzleri, tacizleri, adam öldürmeleri ancak Allah'ın kitabını uygularsanız bu şekilde durdurabilirsiniz. Bunun başka hiçbir çözümü yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah şöyle buyuruyor. Kıyamete yakın diyor herç olunacaktır diyor. Sahabe-i kiram diyor ki ya Resulallah herç nedir diyor. Adam öldürme, katil diyordur. Katıl diyor. Sahabeler de diyor ki ya Resulallah biz çok müşrik öldürüyoruz. Hani kafirlerle savaşıyoruz, ölümler oluyor. Bu mu diyor böyle? Resulullah diyor ki hayır diyor. Siz diyor birbirinizi öldüreceksiniz diyor. Kendi akrabalar birbirini öldürecek, akrabasını öldürecek, komşularını öldürecek, Müslümanları öldüreceksiniz. Ve aranızda fitne olacak diyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah o gün aklımız başımızda olmayacak mı biz bunu yapacağız? O gün diyor aklınız başınızda olmayacak. Bu söz yani Resulullah diyor ki o gün sizler dünya hırsıyla ve cehaletle bu işleri yapacaksınız. Ve cahil olan kişiler sizin başlarınıza gelecek diyor. İşte kardeşlerim kıyamete yakın adam öldürülmeler de çoğalacak. Hatta katil niçin öldürdüğünü, maktul niçin öldürüldüğünü bile bilmeyecek. Başka bir hadiste Resulullah böyle diyor. İşte bu da ahir zamanın fitnelerindendir kardeşlerim. Tek çare Allah'ın şeriatıdır. Allah'ın şeriatı yeryüzüne hükmedecek, her yere hükmedecek. O zaman Allah'ın izniyle bu fitneler de ortadan kalkacaktır. Ve Kürt meselesine de değineyim kardeşlerim. Twitter'da gördüm, özellikle bu ateist, deist bir kesim var. Bir de kendine tengrici diyen kafirler var. Allah'ın dinine karşı gelen. İşte bunlar ırkçılık yapıyor. Diyor ki bu katil diyor Kürttür diyor. Kürt şarkısıyla böyle bir videosunu paylaşmışlar. Yahu Kürtlükle ne alaka? Yani hiç mi Türklerden tecavüz etmeyen, adam öldürmeyen, yolsuzluk yapmayan, hırsızlık yapmayan, gasp yapmayan birileri yok? Elbette ki var. Mesele ne ara ırk meselesine geldi? Zaten onu öldüren kişi, o katil olan ismini de hatırlayamadım şimdi. O katil, o taksiciyi öldürürken sen Türksün, ben seni Türklüğünden dolayı öldürüyorum, işte ben Kürdüm, kendi ırkını yükselterek, üstün görerek bir söz söylemiyor ki. Cahil birisi, katil birisi bu şekilde adamı öldürmüş gitmiş.
Ama meseleyi sırf Kürt diye işte sanki bütün Kürtler böyle, ya sen şunu da diyebilirsin. Hani bak şunu da desen aslında mantıklı gelmiyor. Ya bu işte ırkçı bir Kürttür desen. Yani bu adam ırkçılıktan bahsetmemiş. Öyle bir konuşma geçmemiş aralarında. Yani zaten yolsuz birisi, yolsuzluk yapan, gasp yapan, hırsızlık yapan birisi bu. Yani ırkla meselesi yok ha. Ama işte hani meseleyi Kürt olduğu için Kürtlere getirecek olan kişiler var ya, sürekli işte Kürtler böyle, Kürtler şöyle. Vallahi sizde zerre miskal akıl yoktur. Sizler yani o ideolojilerinize, ırkınıza tapıyorsunuz. Siz onu kendinize din edinmişsiniz. Allah Azze ve Celle'nin katında ırkların hiçbir üstünlüğü yoktur. İnne ekremekum indallahi etkakum. Üstünlük ancak takvadadır. Tabi biz size bu ayetleri söylüyoruz. Siz bu ayetleri kabul etmediğiniz için, tengrici, ateist bilmem ne olduğunuz için bu yüzden size şey gelecektir. Siz insan bile değilsiniz. Eğer insan olsanız, özellikle bunların dilinde sürekli böyle biz insancılız, şöyleyiz, böyleyiz diyorsunuz da ya hangi insanlıkta bu var? Başka bir ırkı kötülemek, başka bir ırkı küçümsemek, başkasının bir dilini inkar etmek, bu nerede geçiyor? Hiçbir dilin, hiçbir ırkın birbirinden üstünlüğü yoktur. Eğer olsaydı Arapların dili en üstün olurdu, Arapların ırkı en üstün olurdu ama öyle bir şey yok. Üstünlük ancak takvadadır. Allah Azze ve Celle sınırı belirlemiş. Ama maalesef öyle bir zihniyet var. Sürekli ırkçılık peşinde, bu toplumu bölme peşinde, ümmeti Muhammed'i bölme peşindeler, tefrikaya sebep oluyorlar. Kardeşlerim aman bu kişileri de aldırış etmeyelim. İster Türk olsun, ister Kürt olsun, Arap olsun. Kim ırkçılık yaparsa Resulullah diyor ırkçılığı biz 1400 sene önce ayaklarının altına almış. Biz de ayaklarımızın altına alacağız ve bu kişileri ne seveceğiz ne kabul edeceğiz. İster bunlar siyasi olsun, ister bunlar ünlü olsun, ister bunlar fenomen olsun, ister babamız olsun, paşa olsun, kim olursa olsun. Irkçılık yapan bizden değildir demişse Resulullah bizden değildir. Biz onları sevemeyiz, onlara muhabbet besleyemeyiz. Allah Azze ve Celle bu ırkçılık yapanlara da hidayet nasip eylesin, bu kafirlere de hidayet nasip eylesin.